Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı sıcak su deneyi ve soğuk su deneyi. Bu deneyimizde gıda boyamızı soğuk suya sıcak suya dökeceğiz. Boyanın sıcak suda ve soğuk suda nasıl dağıldığını göreceğiz. Sıcak suda çok hızlı, soğuk suda çok yavaş yayılıyormuş. Bu sıcak suyun ve soğuk suyun molekülleri. Malzememiz bir tane mavi gıda boyası, bir kavanoz soğuk su, bir kavanoz sıcak su. Çok heyecanlıyım. Siz de merak ediyor musunuz? Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gıda boyamızı döküyorum. Hepsinde bir tane mi? Ne dökülüyor? Ya yavaş. Su, sıcak su. Ya soğuk su koymuştuk hani sıcak suya. Ya hızlı yayıldı böyle. Bakın suda nasıl hızlı yayıldı. Soğuk suda da çok yavaş yayılıyor. Aa annem birkaç tane bembeyaz kalmış. Bir tane daha dökebilir miyim şuna? Arkadaşlar bakın çok güzel bir deney. Sıcak su tamamen mavi oldu. Soğuk su hala yavaş yayıyor. Ve doğmuş baksana anne. Arkadaş bugün sıcak su ve soğuk su deneyi yaptık. Bu deneye gıda boyası döküp nasıl yayıldığını gördük. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Sıcak suda hızlı yayıldı, soğuk suda yavaş yayıldı. İsterseniz siz de evde bu deneyi deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.